Sivil toplum örgütlerinin önündeki engelleri ortadan kaldıran, onların hayatlarını kolaylaştıran, daha çok yaptıkları işe odaklanmalarını sağlayacak çalışmalar içerisinde bir sivil toplum örgüt merkezi planladık. Yaklaşık Bornova'da altı yüz elli yedi yüz civarındaki sivil toplum örgütünün hemen hemen yarısı, üç yüze yakın dernek, federasyon bizim sivil toplum örgütlerine, e, merkezimize üye oldu. Sivil toplum örgüt yerleşkesi ile ilgili ilk imzayı Atatürkçü Düşünce Derneği'nden almak bizim için büyük onur. Teşekkür ederim. Bizim tüm olanaklarımız sivil toplum örgütlerine açık hale geliyor. Bu, e, sözleşme, bu protokolle birlikte sürdürülebilir bir şekilde dernekleri, federasyonları bu yerleşkede görmekten gerçekten çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum.
Aslında bugün bu faaliyet raporunda size aktaracağımız.
Aynısı yukarıda var.
Yapsanız süper olur. Evet.
Açık hava, aynısı açık hava süper var.
Evet. Çok güzel.
Çok çok iyi.
Çok güzel.
Ee, bir de bu, bu tür faaliyetler
Tamam, teşekkürler. İzmir'de Kent Konseyi'nin başında bir kadın liderin olması bizi çok onurlandırıyor. Ee, sizle işbirliği içinde olmak heyecan verici.
Haftalık beş yüz kişiye hitap ediyordu bu merkez. Biz o imkanları kısmadık. O imkanlardan
Kadın Kuruluşları Birliği olarak e, biz e, nitelikli kırk dokuz derneğimizle birlikte e, Bornova Belediyesi ile yol almaya hazırız. Teşekkür ediyoruz.
Biz de sizi Bornova'da, e, kırk dokuz derneğinizle birlikte ağırlamaktan onur duyuyoruz.
Evet. Alacağız.
Tamam. Teşekkür ederim.